Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle boraksız e, slime yapacağız. E, malzemeler e, sıvı yapıştırıcı, yarım bardak su, çok az miktarda deterjan, e, toz deterjan tabii ki de. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Şuradan da alayım şunu. Evet, ya çorba kaşığı, aman çorba kaşığı demişim. Ee, çorba tabağı ya da karıştıracak bir kap, derin bir kap. Ee, şimdi ilk olarak ben sıvı tutkalı içine dökeceğim. Şu anda, evet. Bana zaten az oldu. Bu ikinci denemem. Bugün almıştım. Bitti şu anda neredeyse herhalde. Yani ikinci denemem bu benim şu anda. Evet. Bu kadar yeter. Tutkalı bir miktar tutkal koyuyoruz. Şöyle az bir miktarda. Sonra tutkala su. Sonra kaşık ile suyu karıştıracağız. Su ve tutkalı karıştırıyoruz. İçinde çözülene kadar, yani çözüldüğünü hissettiğinize kadar siz karıştıracağız. Evet arkadaşlar, e, karıştı iyice, kıvamına geldi, su kıvamına. Şimdi deterjanımızı atıyoruz. Toz deterjanı. Evet. Bu çok az geldi. Biraz daha koyacağım şuradan arkadaşlar. Evet, alayım şuradan biraz. Evet, biraz daha koyuyorum içine. Şunu şuraya boşaltayım. Gerekli olabilir. Biraz daha tutkal koyacağım. Çünkü çok az gelmiş her şey. Şu anda onun farkına vardım. Oy. Evet. Tutkalı iyice döktüm. Biraz daha deterjan. Evet. Benekli gibi bir şey oldu herhalde bu. Yani şöyle dokununca toz deterjanı.
Bir dakika arkadaşlar. Evet, biraz daha dökeceğim. Su fazla gelmiş o yüzden. Bir dakika arkadaşlar. Evet, karıştırıyorum iyice. Fazla suyu şimdi dökeceğim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi slime'ımız hazır ama biraz daha karıştırmamız lazım şöyle. Evet, içindeki suyu döküyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bütün suyu döktüm. Çok oynamasını tercih etmem. Çünkü e, deterjan deterjandır. Gördüğünüz gibi slime'ımız hazır. Şu anda tam kıvamda değil. Biraz daha yoğurmamız lazım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşmek üzere.